İstanbul'un birçok bölgesinde trekking kıyafetleri satılmakta. Bunları zaten size hani tek tek açıklamaya gerek yok. Genelde trekking dendiği zaman, doğa yürüyüşü dendiği zaman fiyatlar ayyuka çıkıyor. Görmüş olduğunuz mesela özellikle yaz mevsimleri için tiril tiril denir ya, harikulade şahane bir trekking doğa yürüyüşü pantolonu. Şimdi piyasada emsal fiyatlara baktığımızda genelde 700, 800, 1000, 1500, hatta bazı markalar diyelim, isimlerini bizde saklı kalsın, çok 3000, 4000 TL'ye kadar satan mağazalar da var. Şimdi buraya yani şöyle söyleyeyim, 450'ye, 500'e, hatta bazı ürünleri ufak defolar olduğu takdirde 300'e dahi almanız mümkün. Mahallesindeyiz. Evet, birçok doğa yürüyüşü grubu bugün bölgede, ormanlarda yürüyüş gerçekleştirmekte. Bunların yanı sıra şehir içi ve şehir dışı gezi turları da var. Bizler ne yapalım, ne edelim dedik. En iyisi mi bugünü kendimize ayıralım. Bir yakınımızdan edindiğimiz bilgiye göre Cennet Mahallesi Küçükçekmece bölgesine geldik. Evet, nereye geldik derken trekking, hiking, doğa yürüyüşü, dere geçişleri, kar yürüyüşleri ekipmanlarının bulunduğu mağazaya geldik. Evet, gelmiş olduğumuz mağazada gümrükten buraya gelen ürünler büyük bir titizlikle seçiliyor, ayrıştırılıyor ve siz tüketicilerin hizmetine sunuluyor. Neler var? Sıralamak istersek trekking pantolonu, kar pantolonu, kar montu, içlikler, bunların yanı sıra ayakkabılar. Yani aklınız aldığı sürece aklınıza gelebilecek her türlü, özellikle başta doğa sporlarıyla alakalı kıyafetleri bulmak bu mağazada mümkün. Kaliteye gelince dünyaca sayılı markalar demeyeceğiz ama eşdeğer ürünler burada bulunuyor. Ürünlerin hemen hemen hepsi orijinal. Gerçekten geldiğiniz zaman diyeceksiniz ki bu bölgeye iyi ki gelmişiz. Tüm yakınlarınıza önerebileceğiniz güzel bir mağazadan söz ediyorum. Çünkü zaten bu işin doğasında, mutfağında ben yer almaktayım. Bildiğiniz gibi zaten ticari bir kafada olan biri değilim. Amacımız sizlere, doğa yürüyüşü yapan sizlere bu tür ürünleri Karaköy gibi outdoor mağazalarından çok yüksek rakamlara, uçuk fiyatlara almamanızı sağlamak. Amacımız sizlere bütçenize katkı sunacak Önerilerde, tekliflerde bulunmak. Geldiğiniz zaman zaten sizler burayı bizzat benimseyecek ve eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza, tüm doğa sporu yapan kişilere bu mağazayı önerebileceğinizi söylüyorum. Gelelim mağazanın içini gezmeye. Kabanlar, montlar, sweatshirtler mümkün. Yani bunları giydiğiniz zaman gerçekten yani her halükarda ne olursa olsun ısınıyorsunuz, üşümüyorsunuz. Yani kumaşların %80-90'ı nefes alan kumaş olduğundan dolayı daha konforlu yürüyüşleri yapmış olacaksınız. Genelde ağırlık olaraktan kaban, mont, trekking yani yürüyüş pantolonundan söz ettik. Ama bunların yanı sıra mağazada geldiğinizde envai çeşit çantaları da bulmanız mümkün. Tabii biraz şansla şanssızlıkla alakalı renk konusunda tercih sizlere kalıyor. Yalnız fiyat aralığı piyasadaki emsal değerlerine göre çok makul ve çok uygun olduğunu dile getirmek istiyorum. Mavi Gümrük satış mağazası. Evet, Cennet Mahallesi'nde bulunuyor bu mağaza. Öncelikle ben vallahi ürün seçerken bir hayli zorlandım. Dilerseniz önce mağazada geldiğinizde sizlere yardımcı olacak. Kimle diyoruz efendim?
Erkan efendim.
Erkan'la tanışıyoruz. Evet sevgili Erkan, mağazanızın konseptiyle alakalı, ürünleriyle alakalı, markalarıyla alakalı bizlere ne söylemek istersiniz?
Efendim bütün ürünlerimiz orijinaldir. Başta trekking yapanlar, işte outdoor giyinenler, pantolon olsun, mont olsun, dünyaca ünlü markalar Bergans, Schöffel, North Face, Columbia, Marmot, McKinley, Regatta, Burton. Çok iyi markalar, İsviçre markaları efendim. Bulma şansları sıfır. Zaten ürünlerimiz videoda gözükecektir. Böyle baktıklarında anlayanlar, işi bilenler ne olduğunu bilecektir. Şöyle göstereyim efendim biraz şöyle bakalım. Outdoor'da zirvedeyiz.
Bunlar daha ziyade trekking pantolonu, kar pantolonu.
Şöyle efendim istemediğiniz kadar işte montlarımız, su geçirmez yağmurluklarımız, çeşit çeşit ürünlerimiz var efendim. Gelen müşterilerimize yardımcı böyle ekstra indirim de yapacağız efendim.
Genelde hangi markalar mevcut?
McKinley, Stormtex, Tomberg, Bergans, Schöffel, North Face, Columbia, McKinley, Jack Wolfskin, Bergans. Şöyle göstereyim efendim 24. Bergans mesela Norveç'in dünyaca ünlü bir markasıdır efendim.
Birbirinden ünlü markalar.
Şöyle gösterelim efendim mesela. Hani burada şansları sıfır. Şöyle efendim bakabilirsiniz. Mesela Jack Wolfskin'ler. En önemlisi efendim fiyatlarımız çok uygun.
TL'ne uygun ürün bulmak mevcut.
Mevcuttur efendim.
Bir de fiyat aralıklarını konuşalım.
Şöyle efendim montlarımız 300 TL'den başlıyor.
Montlar kaç paradan başlıyor diyelim?
700, 600, 500, 400. Yani monta göre efendim. Pantolonlarımız da kışlık pantolonlarımız, kayak pantolonlarımız 400 liradan başlıyor. Burtonlar, Jack Wolfskin'ler, işte Columbia'lar. Yaz fiyatlarımız gayet uygundur efendim. Şu anki şeye göre, piyasaya göre gayet uygun satıyoruz.
Orijinal ürünler.
Kesinlikle efendim. Bak bunu belirtmek istiyorum. Bak bu çok net bir konu olsun. Biz replika satmıyoruz efendim.
Piyasada 5000, 7000, 8000 TL olan montlar burada 500 ile 1500, 2000 TL aralığında bulmak mevcut.
Kesinlikle.
Bunların yanı sıra çok çok daha önemlisi sıcak ilgi, alaka mağazada sizleri bekliyor.
Kesinlikle. Kesin. İnsanlar, piyasayı bilen insanlar zaten fiyatları biliyordur. Gelsinler, görsünler. Şöyle bir mont göstereyim. Peak Performance'ın montu efendim. Şöyle çok güzel kayakçı işte koltuk altında havalandırmaları olan iyi bir mont. Özellikle şu montu buradan çok rahatlıkla şu anda efendim sezon bittiği için 600 liraya alabilirler. Ve bu montu ikinci el sitelerinde 2000 lira, 2500 liraya paylaşan insanlar var efendim.
Fevkalade iyi bir fiyat. Sosyal medyada kıyafet uygulaması olan siteler var. Onlardan bile daha ucuz.
Kesinlikle efendim, kıyaslama şansları olamaz yani. Fiyat konusunda iddia ediyorum benden daha iyi bir fiyat bulma şansları sıfır.
Açılış, kapanış saatleri.
Her gün açız. Haftanın 7 günü açız efendim. Sabah 9 akşam 7. Yazında sabah 10 akşam 9'a kadar açığız. Bir tek bayramın birinci günleri, o dini bayramlar, kurban ve şeker bayramlarında birinci gün kapalıyız efendim.
Her geldiğinizde burada farklı ürünleri bulmak mevcut.
Kesinlikle her gün açıyoruz efendim. Müşterilerimize de yardımcı da oluyoruz. Bir tek o değil, elektronik satıyoruz, tablet satıyoruz, saat satıyoruz, gözlük satıyoruz. Hani havalimanlarında unutulmuş eşyalar alıp satıyoruz. Farklı farklı ürünler satıyoruz efendim.
Hepsi orijinal ürünler. Çok uygun fiyata bu bölgede, bu mağazada sizleri bekliyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Cennet Mahallesi'nde bulunan Mavi Gümrük mağazasını bugün sizler için gezdik. Bundan sonra yapmanız gereken Karaköy, özellikle fiyatların ayyuka çıkmış olduğu Karaköy'ün yanı sıra bu bölgeye gelin, dilediğinizce uygun fiyata dünyaca ünlü ürünlere, markalara sahip olabilirsiniz. Az önce söyleşimizde de bahsetmiş olduğumuz gibi dünyaca ünlü saatler, tabletler, bunların yanı sıra gözlükler, outdoor pantolonlar, kabanlar, montlar, kayak montları, bunların yanı sıra ayakkabılar, birçok ürünü bu bölgeye geldiğinizde temin edebileceğinizi belirtmek istiyorum.